Двадцять шість секунд, вон там.
Ha? Nasıl gördün? Güzel mi? Ne bileyim ben gördüm bir şey gördüm herhalde arkadan.
Yani yanında, yanında böyle şey yok. Namaz şeyi var.
Devam ufak ama devamlı namaz kılıyor.
Yatıyor. Yatağının yanında seccade var. Yatıyor, matıyor, öyle duruyor işte.
Zararsız buradayım.
Ha, yani.
Hatta Elif abla bir ara erken doğum olacaktı onun yüzünden. Böyle bu tarafları da göster.
Geçin olduğunu
Orada genelde çünkü o, o şu arada onun yeri, odası orasıymış eskiden. Bir de burası.
Ben bu kadar konuşmuşum.
Ramazan ayları çok doluşuyor. Gel, gel.
Ben burada dün sigara içtim karanlıkta.
Karanlık değil mi?
Hem de karanlıkta.
Korkma.
Millet niye iki üç çıkıyor sanıyorsun?
Bir şey olmaz.
Şey yok.